Ama dünyada bile yani sen 30 yaş 40 yaşından sonra senin yüzün sen kendin sorumluluk taşıyorsun.
하지만 이 땅에서도 이제 이 사람 마흔 넘으면 당신 얼굴은 정말 당신이 책임져야 합니다.
Tutulacaksın. Çünkü insan büyüyor ve zamanla kendi nasıl yaşıyorsun?
왜냐하면 사람이 자랍니다. 시간이 지날수록 어떻게 사는지에 따라서
Hep böyle insanlarla kavga ede ede yani öyle olacak değil mi?
이제 막 맨날 사람을 막 싸우니까 나를 막 이렇게 막
Ya çocukken çok çok kendisi çok güzeldi. Ama devamlı insan, yani kardeş yani arkadaşlar kavga ediyor, kavga ediyor, hep kızıyor, şey oluyor.
막 옛날엔 재밌었지만 맨날 이제 막 싸우고 그러면서 친구랑 막 싸우고 막 하다 보니까 맨날 막 화내고 하다 보니까 되게 못생겨졌습니다.
Çok çok çirkin oluyor. Dünyasal söz bu. Biliyorsunuz değil mi?
환경 얼굴 망할 겁니다.
Biliyorsunuz.
이건 뭐 세상에 있는 말이에요.
Ya ben Ruhsal ve tanrısal söz söyleyeceğim şimdi de.
지금부터 영적인 말을 하겠습니다.
Yani bizim canımız var ya.
우리 영혼은
Gerçek biz olan canımız. İman etmeden önce evet sen öylesin.
진짜 우리 혼은
Senin karakterin. Senin her şeyin karakterin olsun her şey. Evet.
당신의
O güne dek sen nasıl yaşadığına bağlı.
그 성격과 이런 것들, 당신이 어떻게 사는지에 대한 겁니다.
Ama sen iman ettin. O günden sonra Rabbin sözüyle nereye gitti?
하지만 당신께서 예수 믿은 후에는 이 하나님의 말씀을, 하나님의 말씀을 당신 안에 하나님의 말씀을
Rabbin söz sende duruyor. Sen yeniden doğdun. Rabbin sözü ne? Onu devamlı benimsiyorsun.
계속 가져가세요.
Benimsiyorsun. Sen değişiyorsun.
그러면은 당신
Benimsemiyorsun. Hala kötü toprak olarak duyuyorsun.
그 말씀을 받아들이지 않으면은 나쁜 땅으로 남기고
Ondan sonra hep böyle dünyaya bahane ediyorsun. Ya mesela ben çok çok zengin bir ailede doğsaydım.
환경 탓만 그리고 아, 내가 되게 부잣집에서 내가 그렇게 우리 엄마 아빠가
Doğsaydım. Benim annem babam ya şuradaki o ailenin annesi babası onlar gibi olsaydı asla olmayacak.
저기 있는 쟤네 엄마 아빠처럼 그렇게 절대 그럴 일이 아예 있을 수 없습니다.
Anladınız mı? Bu imkansız. Ama devamlı bunu yapıyorsun, imanlısın.
하지만 이걸 계속 한다면 예수 신자인데도 계속 이런다면
Ama bunu devamlı. Yani çok kolay şeyler söyleyelim mi? Ben mesela ya onları yine onlarla alay etmek istemiyorum da.
예를 들어서 그들을
Ben mesela Afrika'da bir ülkede doğdum mesela.
예를 들어 제가 아프리카에 갑시다.
Varsayalım şöyle. Ondan sonra ben imanlıyım zamanla İsa'ya iman ettim. Ondan sonra ya ben Amerika'da, ben Avrupa'da doğmuş olsaydım.
이제 그래서
Sen imanlısın ama kötü topraksın. Asla sende Rabbin sözler ürün vermez. Çünkü hep sen çevredeki şeylere bahane ediyorsun.
막 계속 이 주변 환경 탓만 하면은 그냥 땅에
Bahane ediyorsun. Rabbin sözüne göre sen bir şey yapacaktın. Hemen mutlaka Rabbin sözüyle sen bir tür birleşerek bir şey yapmaya karar veriyorsun ya.
하나님의 말씀과
Orada ışık saçmaya başlıyor. Anladınız mı?
하나님의 말씀이 합쳐져서
Hemen şeytan anlıyor.
Çünkü ışık nerede olursa siz galiba duymuş olabilir.
떨어진다면 바로 빛이 생깁니다. 그래서 보고
Ben bu sigarayı pek hayatımda hiç kullanmadım da askerdeyken duydum. Sigara ışık var ya, sigara ışık ta 4 kilo 5 kilo uzaklıkta bile görünüyor gece.
담배를 켜요. 이 담배 그 빛은
Öyle duydum ben.
4km, 5km 그 밖에서도 보인다고 합니다.
Doğru doğru. Aynen bunun gibi.
그런 것처럼
Sen buradasın. Sen kötü topraksın şimdi.
당신이 지금 여기 있습니다. 당신 지금 나쁜 땅입니다.
Hiç bunu benimsemiyorsun.
전혀 말씀을 받아들이지 않았습니다.
Yağ ile su gibi hiç bir türlü benimsemiyorsun.
그냥 물처럼 생각하지 않았습니다.
Duruyor ama sen tövbe ettin.
하지만 당신이 회개하고
Tövbe ettin. Benimseyeceğim. Rab ne dedi? Aa tamam, bu tohum benzetmesinde diyor ki artık ben dünyaya bahane etmeyeceğim.
말씀대로 위해서
Ben sadece kötü toprak kabul ediyorum. Ben kötü toprağım. Ben gerçekten iyi toprak olacağım. Olmak istiyorum. Ne diyelim? Benimseyeceğim diye kabul ettin.
그 말씀대로 살아가고 그 생각하실 때부터 이렇게
O andan itibaren anlıyor musunuz? O andan itibaren sizden ışık saçmaya başlıyor. İnsanları anlamıyor. Şeytan hemen anlıyor.
빛이 나온다고 하는데 그 빛을 사람들이 모릅니다.
Şeytan hemen anlıyor.
마귀는 바로 압니다.
O ışık orada duruyor.
저기에 빛이 있네?
Ya şunu söndüreceğiz.
꺼버려야겠다.
Söndüreceğiz
야, 저거 꺼버려야지.
diyerek sana saldırmaya kalkıyor.
라고 하면서 당신을
Kendi çocukları var ya, kendi işçiler, kendi ordusu.
방해합니다. 아기들이 이제 자기 군대들이
Git git saldır savaş.
싸워라 이걸.
Ya bunun için mutlaka siz Rabbin sözünden bir tür zevk alıyorsunuz ya da yapacağım diye karar veriyorsunuz.
여러분이 하나님 말씀을 그 말씀대로 살려고 마음 먹으면 여러분께 협박이 옵니다.
Zulüm geliyor size. Mutlaka. Mutlaka. Işık olduğu için. Anladınız?
그 빛 때문에.
Anladınız? Bu siz bundan siz kaçıramazsınız.
이걸 피할 수 없습니다.
Gerçekten. Size dediğim gibi benimseyeceksiniz.
말씀드린 것처럼 그 말씀을 받아들이고
Siz değişeceksiniz. Bu kadar daha çok değişeceksiniz.
여러분이 변화됩니다. 더 변화되셔야 합니다.
Daha önce bunun ya çok iyi siz anlıyorsunuz.
이전에는 이렇게 잘 아시겠지만 이 씨앗은
Tohum var ya, tohum ilk başta mesela tohum toprağ altına ektiniz. Ondan sonra bir gün sonra görüyorsun sadece tohum duruyor.
심었는데 그 씨는 그냥 있습니다.
Duruyor. Ya, ama asıl bunu yapmayın çocuklar.
예, 애들이 이거 절대 하지 마세요.
Çocuk, pardon, tohum duruyor ama bir hafta, iki hafta sonra göreceksiniz.
이 씨가 있습니다.
Sanki toprakla birleşmiş gibi kök sağlamaya başlıyor değil mi? Artık o toprakla
막 3, 4 정도가 지나면은 이제
tohumu bir türlü ayıramazsın değil mi? Zamanla ayıramazsın.
흙이 하나 된 것처럼 보입니다.
Tohum artık yok olduğu gibi gözüküyor daha sonra en son değil mi?
우리는 씨가 있습니다.
Ama devamlı o büyüyor şu anda.
하지만 그 계속 자랍니다.
Büyüyor. En başta bu kadarıydı, şimdi devamlı büyüyor.
처음에는 조금 했지만 자랍니다.
Aynen öyle değil mi? Gerçekten Bu çok basit örnekte, basit benzetmeyle Rab İsa 2000 yıl önceden bugüne dek siz de bence en azından 10 kere 20 kere bu tohum benzetmesi okudunuz, duydunuz, biri size anlattı değil mi?
하나님께서는 적어도 여러분이
Şimdi en son, yani daha sonra da tekrar duyabilirsiniz de ama bugün son olsun. Ne için? Ben artık bugünden itibaren iyi toprak olacağım diye karar verin. Dediğim gibi çevremizde yani şeyler, dünyasal kaygıları olmayan bir yer. Böyle bir yer yok diyorum size. Yok diyorum. Sadece şimdi dünyadan etkileniyorsun.
세상의 염려가
Sen kötü topraksın. Bunu ilk önce kabul et. İkincisi kabul ediyorsun. Ondan sonra Rabbin sözlerini, insanın sözlerini benimseyeceksiniz.
하나님 말씀을 받아들이십시오.
Benimseyeceksiniz. Benimseyeceksiniz. Kimse senden Rabbin sözünü kapmaz, ayıramaz.
아무도 이 말씀을 빼앗아갈 수 없습니다. 가져갈 수
Sende olan o Rabbin söz artık kendi işini yapacak.
있는 그 하나님 그
Kendi işini yapacak. Kötü toprakta bir şey yapamazdı. Ama şimdi kendi işini yapmaya başlayacak.
Amin.
Aslında son olarak 5 dakika kullanacağım. 5 dakika.
5분.
5 dakika. Yani şimdi sizde olan bu toprak var, pardon, tohum var ya, tohum var ya.
이 씨는
O tohumun başlangıcını siz biliyor musunuz?
그 씨,
Sizde bulunan Rabbi İsa Mesih'in sözlerin başlangıcı biliyor musunuz?
여러분 안에 있는 여러분 안에 있는 하나님의 말씀의
Evet.
Evet.
시작이 어디입니까?
Evetten başladı.
Tanrı'da, Baba'da.
Tabi. Tabi. Yani birinci Petrus orada bir tane ayet.
아니요. 베드로전서
17. Ayetten kimseyi kayırmadan kişi yaptıklarına bakarak yargılayan Tanrı'yı Baba diye çağırdığınıza göre gurbeti andıran bu dünyadaki zamanınızı Tanrı korkusuyla geçirin. Biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih. Bütün dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih diyor.
Çağların sonunda sizin yararınıza ortaya çıktı. Onun ölümden diriltip yücelten Tanrı'ya onun aracılığıyla iman ediyorsunuz. Böylece imanınız ve umudunuz Tanrı'dadır. Gerçeğe uymakla kendinizi arttınız. Kardeşleri için içten bir sevgiyle sahip oldunuz. Onun için birbirinizi candan, yürekten sevin. Çünkü ölümlü değil, ölümsüz bir tohumdan, yani Tanrı'nın diri ve kalıcı söz aracılığıyla yeniden doğdunuz. Nitekim insan soyu ota benzer. Bütün özelliği kır çiçeği gibidir. Ot kurur, çiçek solar ama Rabbin sözü sonsuza dek kalır. İşte size müjdelenmiş olan söz budur diyor. Tanrı'nın diri ve kalıcı söz aracılığıyla yeniden doğdunuz. Hepimiz yeniden doğduk değil mi?
우리 모두 다 거듭났죠?
Biz yüreğimizde ölümsüz söz var. Rabbin söz.
여러분 안에는 절대 썩지 않는 하나님의 말씀이 있습니다.
Bu ne zamandan başladı?
이게 어느 때부터 예수님께서
İsa Mesih başlangıcı olmayan biri değil mi? Baba, oğul, kutsal ruh. Baba, söz, kutsal ruh diyebiliriz.
아버지와
Söz başlangıcı olmayan. Ve bir gün biliyorsunuz, bir gün insan olup dünyaya geldi.
말씀은
Söz insan olup dünyaya geldi. Bu İsa Mesih değil mi?
이게 예수님입니다.
İsa Mesih. İsa Mesih zamanında ne dedi dünyadayken?
예수님께서
Yani benim bedenim, benim kanım, benim etim gerçek yiyecek, gerçek içecektir.
이 땅에 계셨을 때 뭐라고 하셨습니까?
Yani insanlar şok oldular. Ya bu şu nasıl kendi bedenini, kendi kanını bize verecek? Ya yayan mı bu şey diyerek kaçtılar. Ama ondan sonra her şey gerçek oldu, belli oldu. O şimdi öldürülüyor, ondan sonra diriltildi ve göğe alındı değil mi?
나 당신은
Göğe dirilme, pardon bir şey yine hatırlıyorum. O ölmeden önce ne dedi? Yani buğday tane bir tane
예수님께서 뭐라고 하셨습니까? 이게 한 단의 밀알이 썩지 않으면
ölmese bir tane olarak duracak ama ölürse çok ürün verecek dedi değil mi?
많은 결실을 맺으리라.
Aynen bunun gibi kendisi şimdi ölüyor. Ölüyor, ondan sonra diriltildi, göğe alındı. Tam kendisi artık kendi bedenini, kendi kanını bize verecek.
죽으시고 네, 하늘로
Sanki veriyorum ama hala duruyorsun.
그의 피와
Veriyorum duruyorsun. Devamlı kendisini veriyor, veriyor.
계속해서 당신의 주시는데
Kanını veriyor, bedenini veriyor. Her yer yeni iman edenlere veriyor. Kendi kanını, kendi bedenini veriyor. Ve onun kanından, onun bedeninden olan gerçekten imanımız bize duruyor.
자기
O iman, bu iman gerçekten Dediğim gibi İsa Mesih kendisi başlangıcı olmayan o günden
피를 통해 우리에게는 믿음이 있고 믿음이 있고
He doesn't have the beginning.
başladı. Yani tarih olarak biz belirleyemeyiz.
그 태초 전부터 이 말씀이 이 시작을 우리는 정할 수 집어서 말할 수 없습니다.
Yani ezelden
태초 전부터
hiç başlangıcı olmayan o dünyaya geldi, göğe alındı.
시작이 없으신 그분께서 이 땅에
He doesn't have
Onun parçası gibi.
오셨다가
beginning
Parçası gibi diyen kelimeyi kullanıyorum ben şu anda.
승천하신 그분의 한 부분과 같은 것입니다.
Onun parçası gibi, Mesih'in parçası gibi bir şey bize
like the
예수의 한 부분이 우리 안에 있습니다.
ekildi. Bu tohumdur.
part
이게 씨입니다.
Tohumdur. Aslında bana göre
사실 제가 볼 때
and this is
bizde olan tohumu böyle
우리 안에 있는 이 씨는 그렇게
sonsuza, yani ezelden hiç başlangıcı olmayan sözünden olduğu için galiba diyorum,
영원히 태초 전부터 그분의 그 말씀이기 때문에 아마도
he was the
çevrenize bir türlü bahane etme.
제 생각에는 환경 탓하지 마시고
Ya da şeytan sana saldırırsa da sen gerçekten bu söz benimsiyorsun, dünyayı yenebilirsin, yeneceksin
마귀가 당신을 공격하여도 당신
Amen.
anlamında sen sadece kötü topraksın diyor bize.
What
제가 볼 때는 이 말씀만 가지고도 너는 충분히 세상을 이길 수 있다.
Bana göre.
그 의미에서 너는 나쁜 땅이다라고 하시는 것입니다.
Ya dünyada bu kadar sıkıntı varken bize gelip sen kötü topraksın diyor sadece. Çünkü bizim taşımakta olan, içimizde duran, yüreğimizde duran söz
이 우리 안에 있는 씨가 우리 속에 있는 이 씨, 이 말씀,
carrying the word, and that word
ta ezelden olan, başlangıcı olmayan İsa Mesih kendisi söz
그 태초 전부터 시작이 없는 예수 그분
no
İnsan dünyaya geldi, ondan sonra bize verildi.
자체가 말씀 이 땅에 계셨다가
that word was the part of
Yani şimdi bugün mısır yiyorsunuz değil mi?
앉았을 우리에게 주셨습니다. 지금 우리가 옥수수를 먹는데 그
Mısırı. Bir türlü meyve oluyor mısırı. Yiyorsunuz.
옥수수도 열리죠.
Bunun başlangıcı ne zaman?
이 옥수수의 첫 번째는 무엇입니까?
Yani geçen yıl yani 그 çiftçi ekti ya tohum olarak o diye biz kabul ediyoruz değil mi?
이제 막 씨로
Biliyoruz.
the corn
심은 그게
O tohumun başlangıç
beginning
시작이다라고
kaynak nerede? Yani bir önceki yıla tekrar gidiyoruz değil mi? Yine ekildi ekildi.
is
Aynen böyle devam ediyor.
from the last
Bunu çok iyi anlıyoruz.
이걸
year seed
Ama bizde ekilmiş olan Rabbin söz var ya.
우리는 다 이해합니다. 우리 안에 있는 그 하나님의 말씀은
Yüreğimizde olan Rabbin söz.
And what is the beginning, the source of this seed?
Dediğim gibi İsa'nın bedeni, İsa'nın bedeni parçası, İsa'nın bedeni
Last year
하나님의 말씀의
yani herhangi bir yaratık değil.
한 부분입니다. 이건
Jesus is
Tanrı yaratmadı.
피조물이 아니라 하나님께서 창조하신 게 아닙니다.
nature. He is creator.
Dünyayı var eden kendisiydi.
He made
Bize geldi değil mi?
세상을 창조하신
and he came to us.
Bunun için İsa diyor ki
그분께서 우리 안에 계십니다.
So that Jesus said,
그렇기 때문에 예수님께서
tohum taşıyorsun, sen sadece iyi toprak ol.
너의 씨를
Benimse bu toprağı pardon bu tohumu benimse bu yeter.
좋은 땅에 가라. 이 땅을
Sen dünyayı yeneceksin. Şeytan sana saldırsa da sen bunu yeneceksin.
그러면 너는 세상을 이길 수 있다. 마귀가 너를
En son meyve vereceksin diyor bize.
마귀가 공격한다 해도 너는 결국에
Bu kadar.
you will overcome.
Tohum benzetmesi budur.
열매 맺을 것이다.
And this is the
이게 체포된 자의 비유입니다.
Bu dünyada biz tekrar en son diyorum, geçmişe bakmayalım artık.
우리는 이제 더 이상 과거를 보지 마십시오.
Geçmişte biz bizim taşımış olan bu tohumun ne kadar değerli olduğunu bilmeyerek, bunu bir türlü hor görerek, bunu hor görerek, ya dünyada daha güzel harika bir şey varken hemen bunu bırakıyordun, hemen korkuyordun, hemen etkileniyordun.
우리가 가지고 있는 그 씨앗이 얼마나 중요한지 모르고 이제 그냥
Olabilir. Olabilir diyorum.
그래가지고 막 이 세상을 막 두려워하고 그랬을 겁니다.
Ama artık gerçekten hiçbir şey bununla kıyaslamayız.
하지만 이젠 더 이상 이것과 다른 것과 비교조차 할 수 없습니다.
Kıyaslamayız pardon. Bunu tamamen benimseyelim ve biz benimsedikçe tanrısal öz yapıya sahip olur.
이거 완전히 받아들이는 것으로
Öz yapı.
신의 몸을 얻게 됩니다.
Nasıl? Biz değişiyoruz ya.
우리가 더 변화하기 때문에, 변화되기 때문에, 변화될 것이기 때문에
Biz değişiyoruz ya. Değişiyorsa. Yani ya ben öyleyim demeyin. Ben öyleyim.
아, 나는 이런 사람이야.
Bu konuda ben öyleyim.
나는 이런 사람이야.
Öyle değil. Sen öyle değilsin.
이런 면에서 나는 이런 사람이야.
Rabbin sözünü benimseyiyorsun. Sen değişeceksin.
그러지 마십시오.
Anladınız?
하나님의 말씀을 받아들일수록 내가 더 변화될 겁니다.
Anladınız? Hepimiz öyleyiz. Değil mi? Değişiyoruz, değişiyoruz, değişiyoruz.
점점 변화되고 변해서
Ve biz değişiyoruz. Aynı zamanda devamlı ürün vermeye hazır oluruz.
계속해서
Ürün vermeye hazır oluruz.
이제 씨앗을
Mevsim gelecek, ürün bol olacak. Kimi?
이제
Aramızda biri %30, pardon, 30 kel, 30 kat.
추수할 계절이 오면 열매가 많이 맺힐 것입니다.
Başka biri 60 kat.
어떤 이는 40배, 어떤 이는 60배.
Yok ben 30, 60 kat istemiyorum diyen öbürü biri var.
저는 30배, 60배 싫어요 라는 사람은 이제 60배, 아, 100배.
O 100 kat verecek. Öyle. Bu Rabbin sözü. En son, en son Rab İsa'nın sözleri kabul eder.
하나님의 말씀. 하나님의 말씀을,
Doğru kişi imanla yaşayacaktır diyor.
하나님의 말씀을
Bizim sözümüz değil. İsa diyor ki sen iyi toprak olacaksın. 30, 60, 100 katı vereceksin dedi.
우리가 좋은 땅이 되면
Bunu yine kabul ediyoruz.
30배, 100배 열매를 거둘 할 것이다.
Değil mi? Bunu kabul ediyoruz. Sadece benimsiyoruz, kabul ediyoruz.
그렇습니다. 우리는 이걸 그저 받아들이고 인정하면 됩니다.
Şeytan ve dünya artık bizim için hiç olacak.
마귀나 이 세상은 우리에게 이제 아무것도 같이.
Beraber dua edelim beraber.